Merhaba arkadaşlar, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Hello Neighbor'da kaldığımız yerden devam ki arkadaşlar. Evin içinde bir sürpriz var. Tahmin edebiliyor musunuz? Sesleri duyayım, duyayım, duyayım. Acaba kim? Yoruma yazın arkadaşlar girmeden önce evin içinde hangi karakter var? Bak size şuradan ipucu vereyim. Dur. Camın önüne gelir mi? Gelir mi lan? Nerede lan bu? Nerede, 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 nerede? Nerede dolanıyor? Aha burada. Allah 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 Allah. <laughs> Geldi. Geldi. Arkadaşlar Freddy. Fredbear. Fredbear. Oha lan, o adamdaki hıza bak. Dur. Biz ne yapacaktık? Ha, şuradan bir çöp al. Al çöpü. Şunu da al. Tamam. Sakin. Sakin. Sakin adımlarla yürüyoruz. Hadi bakalım. Sakin adımlarla. Yapıştır. Yapıştır. Güzel. Yapış. Allah düşme. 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 Düşme baba. Düşme. Allah. Allah gelmeye çalışıyor. Abi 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 abi. Gelme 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 gelme, ağzına sıçarım bak. Vallahi gelme. Beni rahat bırak. Anahtarı al. Aldık. Ee, burada başka... Aa, şu vardı. Aç. Aç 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 aç. Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor acaba? Oha, ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum. Bura nereye gidiyor? Neyse. Biz arabaya gideceğiz arkadaşlar. Bunlar bizi ilgilendirmez. Şuradan bir hızımızı arttıralım. Şuradan da güzel bir atlayışla bagajı açıyoruz. Açtık. Al şunu. Magnet oğlum, magnet. Elimizde magnet var. Acaba bir çöp daha mı alsam, ne yapsam? Dur. Yok yok, çöp ne yapacağız ki? Şurada kasalar var. Kasalar dururken çöpü ne yapacağız lan? At şunu. Olmadı. At şunu. Olmadı. At şunu. Oldu. At şunu. Oldu. Bir tane daha. At şunu. Oldu.
Magnet al. At. At. Şunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Neyse aldık alacağımızı. Al şunu. Şunu da al. Nerede bu lan? Nerede bu lan? Nerede bu? Görünme. Burada. Vallahi burada. Sesi derin geliyor. Vallahi burada bak. Allah gördü. Wow. Arkadaşlar eğilsek bile yakalıyor bizi. Mübarek. Oha lan. Evi kırıyor yemin ederim. Dur. Yakalanma, yakalanma, yakalanma. Çaktırma, çaktırma. Koş, koş, koş. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Aç. Aç şurayı. Al şunu. Al şunu. Sakin. Beyler, sakin olun. Ses yapmayın. Vallahi billahi şimdi düşünsenize bir osturak sesiyle adam uyandırır yemin ederim bizi. Çık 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 çık. Çık. Vallahi billahi. Atla, at şunu lan, beni ağırlık yapıyor bana. Şunu da at lan. Neye kullanacağım sanki? Magnet de at, magnet de at. At şu magneti. Al anahtarı. Tamam. Aç şurayı. Tekrardan buraya geldik. Acaba bu neye yarıyor? Ben bunu anlamadım ya. Bu neye yarıyor abi? Bu neye açacak? Vallahi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Bu neye yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Allah ses yaptı. Oğlum adam baga girdi ya. Vallahi baga girdi. Bu neye yarıyor acaba? Bak. Nerede bu? Şurada. <laughs> Delirdi. Allah! Yakaladı. Sakinliğimizi koruyamıyoruz. Ah vallahi çıkmışken açalım şurayı hemen. Nerede lan? Ha buradaydı. Aç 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 aç. Aç kaç kaç kaç. Gelmesin. Arkadaşlar ikinci bölüme iniyoruz. Aç şurayı. Aç. Ee, top nerede? Burada. Aç şunu, yapıştır. Yapıştır şunu. Güzel. Aç şurayı. Kapıları açmaya aa, gideceğiz arkadaşlar. Burayı aç. Açılmıyor.
Ana ha, beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Hayvan herif. Açıldı. Şurayı aç. Aç şurayı. Güzel. Şunu da al. Aç şurayı. Şunu da al. Şurayı da aç. Bura açılıyor mu? Açılıyor. Süper. Ee, elektriği kesiyoruz arkadaşlar. Kestik elektriği. Şurayı aç. Burayı da aç. Açamıyoruz. El feneri. Burada. Burada bir şey var mıydı? Var ama kilitli. Ee, o zaman devam ki. Buradan devam ki. Bura açılıyor mu? Açılmıyor. Bura açılacak. Şu sandalyeyi hemen çekiyoruz. Aç şurayı. Tamam. Burayı da aç. Şurayı hemen çek. Aç şurayı. Şurayı da aç. Burayı da aç. Şurayı kır. Şunu çalıştır. Aynen. Ee, çalıştırdık arkadaşlar burayı. Ee, ondan sonra ne yapacaktık lan? Kafa gitti. Dur. Allah, Fredbear geldi mi lan? Geldi mi lan bu? Dur. Dur dur dur. Ne oluyor? Pilim bitti. Elektrik hala... Dur açılsın açılsın. Elektriği açtık arkadaşlar. Ee, sonuna doğru gidiyoruz. Burayı da açıyoruz. Aç. Aç lan. Ha. Burayı da aç. Güzel. Abi açtık her yeri. Ee, şimdi Wilson'dan kaçıyoruz. Çaktırmayın. Kaç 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 kaç. Yakalamayasın. Yakalamazsın. Aa, oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ben seni ayakta uyuturum. Aha, anahtar yok. Kim kimi uyutur belli oldu orada. Hadi bakalım arkadaşlar. İkinci bölüme geç. Aa, ikinci bölüm buymuş lan. Ben de vallahi billahi ikinci bölümü oynadık sandık lan. Neyse. Bak şuraya, bak şuraya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Şimdi bir şey... Bir şey... Aha, açtı kapımızı. Eyvallah Cano. Cano bize yardım etti. Koş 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 koş. Çık şuradan, çık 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 çık. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Çık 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 çık. Şimdi zurnanın zot dediği yere geldik. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Ha. <laughs> İzin vermedi lan. Düşünmeme bile izin vermedi hayvan herif. Dışarıda mı, içeride mi bu? Dışarıda. Dışarıda demek ki öteki taraftan gideceğiz. Buradan gideceğiz.
Burada. Burada. Sakin, sakin, sakin. Sakinliğini koru. Oğlum buradan geliyor ya. Buradan geliyor ya. Bunda hiçbir şey yok ya. Saygı maygı kalmamış bunda. İçeri mi girdi? İçeri girmiş. Allah. <laughs> Orada. Orada. Hala orada. Beni mi gördü? Ne yaptı bu? Yok. Bir şey görmedik. Gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Televizyonu açtı. Uyuyacak mı? Ne yapacak bu? Sakin. Nasıl gördü bu ya? Nasıl gördü bu ya? Of of. Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of, of. Allah kaç baba kaç. Kaçsak ne olacak? Ne yarar? Adamdaki hıza bak. Sıkıştı. Fırsat fırsat vallahi. Adam sıkışmış. Gitti. Sakin. Üf. Ne zaman dışarı çıkıyor ki bu? Ha, çıktı. Hangi taraf gidiyor? İçeri girdi. Abi bu niye böyle zor? Kolay olan şey zor oldu. Görme. Nasıl gördü beni ya bu? Aç şunu. Güzel.
Son şey kaldı da o sonu da şuradaki şey lazım bana. Mutfaktaki zırto lazım. O zırtoyu nasıl alıyoruz? Acaba burayı kırsam geçer miyiz? Allah. Geç. Al şunu. Al al al. Güzel güzel aldık. Şimdi kasaları al. Bir. İki. Aynen. Aç şurayı. Çık. Şuraya yapıştır bunu. Hah. Güzel. Sakin. Sakin. Buradaki şey aktı. Nerede bu? Al şunu. Al al al. Koş koş koş. Koş. Şuraya yapıştır bunu. Yapıştır bunu şimdi. Yapıştır yapıştır. Al. Atma lan. Kim sana at dedi? <laughs> Kim sana at dedi ya? Kim sana at dedi ya? Alacak bunu. Oh. Vallahi billahi görmedi gerizekalı. Görmedi gerizekalı. Oğlum biz gerizekalıyız da bu bizden daha gerizekalı. Yapıştır. Yapışmıyor. E bu da yapışmıyor abi. Atma. Nasıl yakaladı bu ya? Nasıl yakaladı bu? Üst tarafı nasıl çıktı bu? Neyse. Göreve devam ki. Aksatma. Hadi karanlıkta bile yaparız biz bu işi. Bok yaparız. Bok yaparız. Bok yaparız. Bok yaparız biz bunu. Aha görmedi. <laughs> Görmedi lan. Oğlum biz görünmez miyiz? Allah Allah. Vallahi görünmeziz. Görmedi bizi. Allah Allah. Vallahi bok anlamadım. Göremedi bizi.
Hello. Görmüyor beni lan. Oğlum karınla... Karanlıkta biz görünmez miyiz? Neyiz? Anlamadım yemin ederim. Oğlum şeyi alacak mıydık, almayacak mıydık hatırlamıyorum. Dur neyse. Alacaktık yalan. Doğru yalan. Doğru yalan. Doğru yalan. Ben kafama sıçayım yemin ederim. Çık şuraya. Çık çık çık. Çık oğlum. Al şunu. Sen. Aldık. Çık. Eyvallah. Karanlığı da hiç sevmiyorum ya. Yemin ederim bak. Boş şeyler. Al şu küreği. Aç şurayı. Şuradan da ineceğiz. Burada da bir şey vardı değil mi ya? Bir şeyler vardı da dur. Anahtarı alalım önce. Aç. At. Anahtarı bir ilk başta almak istiyorum arkadaşlar. Anahtarı. Allah. Oğlum na... <laughs> Hangi ara geldi bu? Hangi ara geldi lan? Dur neyse yine de aydınlık oldu. Zaten bunu istiyorduk. Buldu beni, buldu beni. Bundan da bir bok kaçmıyor ya. Her tarafta. Hayvan herif. Bizi rahat bırakmıyorsun. Rahat bırak. Rahat bırak ki işimizi doğru dürüst yapak. Kardeş sen bizden misin? Yoksa düşman mısın? Aç şu kapıyı gardiyan aç. Gardiyan açmazsan sana gösteririm. Direksiyonu bir yerine sıkıştırırım. Niye su akmıyor? Unuttuk yalan. Dışarıdaki şeyi unuttuk. Dışarıdaki vinçi açmayı unuttuk. Çık. Çık. Düşme. Düşme baba. Düşme baba. Düşme baba. Düşme. Güzel. Şuradan. Aynen.
Abi. Öldük. <laughs> Delireceğim, açmıyor. Delireceğim, açmıyor. Çık çık. Yapıştır, dönder. Yapıştır, dönder. Al. Götümde. Götümde bu. Hayvan herif. Oha, güzel yaptık ha. Çık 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 çık. Çık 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 baba çık. Yapıştırdı. Bana tuzak kurdu. <laughs> Tuzak kurdu. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelme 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 gelme. Gelme mezarıma gelme. Dur, bura değildi. Buraydı. Aynen. Aç. Yes. Sonunda aldık. Sonunda aldık ya. Sonunda aldık ya. Çık çık çık. Atla. Ah! Yanlış oldu. Çık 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 çık. Atla. Atla. Kırmızı kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Firarımız geliyor. Gerçekleşiyor. Aç aç. Açtık. Evet ve sonunda kaçtık arkadaşlar. Süper be. Vallahi finally. Wilson geldi. Wilson, Fredbear nerede? Fredbear nerede? Ben senden mi kaçtım? Ne oldu lan? Aa, kapatıyor. Seni Wilson, seni peşimdesin. Vallahi seni vallahi pişman ettireceğim. Anadan doğduğuna pişman ettireceğim. Arkadaşlar neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda şöyle güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar çok ama çok sevindirirsiniz beni. Hadi bakalım. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hadi bakalım, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.